Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yerde lav var oynuyoruz. Şimdi birinci dakikayı bitirdiğimizde lav yükselecek.
Ay hakikaten Gülşen.
Şu anda
Mesut aramıştı da.
yukarıdayım. Şu anda yer hariç her yere basabilirim. Yere basmıyorum.
Dedim Gülşen işte mi?
Benim şuraya gitmem lazım. Bunu oraya atlarım.
Dedi Kemal abimi de aradım açmadı.
Şimdi kısıtlı zaman var. Masadayım.
Ben çantayı hazırladım. Eksik bir şey var mı? Gerekirse o kontrolü
Dün kimin koltuğu?
Ama gülüm bana parkurda lazım. Tamam geç sen de oyna.
Gerek yok artık. Açtım bunu.
Tamam ka- e, kıskaç da kapat.
Zaten üzgün orada. Oğlunun karşısında senin dimdik durman lazım.
Ya da bitir öyle oyna. Hı?
Olur.
Tamam bitene kadar geç oraya.
Ya bitirene kadar orada. Aa, burası en rahat koltuk.
Hı? Ama bitirene kadar ben orada cici olurum.
G G E.
Arkadaşlar şimdi öbür koltukların oturma yerlerine basamıyorum. Burada istediğim gibi hareket edebilirim. Benim salonu küçük olduğu için pek oynayamıyorum. Öbürünün salonu daha büyüktü. Orada çok iyi oynanılıyordu da. Zaman yavaş geçiyor lan. Eskisinde şakırt diye beş dakika oluyordu bir saniyede. Beşinci dakika bonus. Orada lav yükselmeyecek. Eskisi gibi olacak lav. Şimdi ikinci dakikaya girdik, tamam. Tam iki de ayaklarımı çektim.
Ben kaçıncı dakikaya yetişeceğim?
Ha?
Ben kaçıncı dakikaya yetişebilirim?
<laughs> Belki beşinci dakikadan önce gelirse ölebilirsin. O yüzden senin yerinde olsam tam beşinci dakikada gelirdim. Yani üç dakika sonra. Arkadaşlar şu anda buraya basamıyorum. Ben bacaklarımı böyle koydum. Tamam, dakika dörde geçiyoruz. Uz. Dur.
Yok, bitti, bitti, yemem, bitti.
Bitti mi? Geç götür o zaman.
Hadi, hadi.
Gülün. on saniyem var.
Anne, anne, bunu acı kızlarına kapatsana.
Gülün beş.
Dört. Telefonu ver.
Nereye gideyim, nereye geleyim?
Üç. Koltuğun en tepesine geçmen lazım. İki. Bir. Tamam. Yaşıyorsun. Bir sonraki turda değiştirmen gerekiyor.
Bilmiyorum.
Ben buraya çıktım yavaştan.
Mesele boş.
Bakayım. Tam eşit. Tamam. Hala burada durabilirim.
Dur.
Burası bayağı yüksek bir koltuk. Bakın şimdi. Göstereceğim lavın ne kadar yükseldiğini. İstersen sen telefonla al video çek.
Beşinci dakikaya yetişiyor anca.
Hallederim tabii. Şüphen mi var?
Ama nasıl yapacağız? Bunun için buraya dayanmam mı gerekiyor?
Yo abi. Yaparsın tabii.
Beşinci dakikaya gelince.
Kısa süre bunlar sadece.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Kusura bakma.
Benim kardeşim hapiste. Unutulacak şey mi?
Ayaklarımı şöyle şuraya sa- Aa, aa, kaldım.
Neyse tabii haklısın.
Nedir bana ailece olan bu güvensizliğinizin sebebi?
Lav şu anda nerede söyleyeyim mi?
Anlamıyorum.
Lav tam koltuk burada ya.
Ne yapsam aklımın köşesinde hep bir acaba.
Lav tam şurada. Tam olarak.
Yok abi sen yanlış anladın.
Ben nereye basabiliyor muyum?
Beni bence.
Ha?
Yok yok.
Oralar gitti artık. Tamam dörde girdik. Ben buradan çıkmam lazım.
Düşersin.
Neyse. Artık kaderim demiş.
Yok burada düşmüyorum ben.
Oğlum bu koltuk böyle şeyde.
Arkası dolu ya.
Ne?
Dur. Orada şu anda bir tur daha durabilirsin. Ondan sonra beşe giriyoruz orada. <laughs> Çok şanslısın. Beşe giriyoruz ondan sonra.
İşte böyle avukat bey.
Beşe girince yere basamıyorsun ama yine.
Geç oldu ama sonunda yola geldim.
Koltukların her yerine basabiliyorsun.
Hep böyle ekseninde ol ki ben de hedefe daha hızlı ulaşayım.
Burada elimi uzatıyorum ben.
Beşe girene kadar benim... Lav şu anda bir tık altımda. Gösteremiyorum.
Bir tık.
Şurada. Sen orada zor duracaksın. Burası benim uzun çünkü. Tam beşinci dakikaya gir.
İyi günler.
Dik. Buradan istediğim yere gidebilirim. Stitchler burada. Şimdi kendime bir görev verebileceğim. otuzuncu saniyeye girmeden
İyisin sen, tamam bir şey yok.
Bir şey oldu.
otuzuncu saniyeye girmeden iki stitch'imi de almam lazım.
Evine git de dinlen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber beşinci dakikaya girdik ve yerde lav var oynuyoruz.
Olmadı.
Şu anda beşinci beşinci dakikaya girdik.
Yok.
O yüzden ben telefonu almaya gidebildim.
Stitch'i eski yerine.
Şimdi beşinci dakikaya altı, yedi, sekiz, dokuz, ona gideyim böyle.
Altıda yine bir tık yüksek.
Öyle.
Of, düşüyordum az daha.
Böyle hep hep ilerleyeceğiz.
Sandalye tepesinde uyursan olacağı o.
beşinci maalesef sizi sadece beşinci dakikada alabildim.
Beş.
Düşersin anne.
Hala beşinci dakikadayız değil mi abi?
Yok annem ben düşmem.
Hele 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 hele.
Abi hala beşinci dakika.
Bak Ömür yanlış işler yapıyorsun.
Tamam.
Allah korusun kay.
Değil mi abi?
Altıya girdik şu anda. Oradaki yerlere basamıyorsun, kenarlara basabiliyorsun. Altıya girdik. Ben burada çok rahatım arkadaşlar.
Hangi kenar? Hangi kenar, şu mu?
Hı hı, oraya basabiliyorsun. Bir de olduğun yere basabiliyorsun. Yediye girince oralara da basamayacaksın.
Sadece buraya mı basacağım?
Onda bonus yok. Yemek yersen bonus alıyorsun. <laughs> Gerçekten. Yediye kadar ben burada bekleyebilirim. Babam geldi.
Nasıl ineceğiz?
Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba. İnemiyoruz.
İnmeyin inmeyin.
Yerde lav var, oynuyoruz da.
İnemiyoruz. İnersek eğleniyoruz. Baba, gördün mü beni?
Görmez olur muyum ya? Video bile çektim.
Ben baktım baba, baba.
Ha.
Ben önce baktım, annemi gördüm dedim babam nerede ya, bana geleceğim dedim. En arkaya baktım, her yere baktım, en son en arkaya baktım.
Yine yediye girdik. Sadece orada durabiliyorsun.
Ayağım yandı anne, anne ayağıma değiyor, ayağıma değiyor.
Gidin. Şımarma.
En iyisi
Sadece orada durabiliyorsun. Ben aşırı rahatım arkadaşlar. Benimki çok yüksekte çünkü seninkinin üç, iki katı, üç katı falan. iki katı.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz,
Görev yaptıkça da yere basma hakkı kazanıyorsun.
on üç.
Ben düşüyorum. Ben düşüyorum buradan. Kamera şimdi. Kamera düşerse ben G G.
On üç artı iki, on beş.
Koyamıyorum kamerayı.
Abi
Yine sekizinci dakikaya az kaldı.
sekiz mi?
Girmek üzereyiz.
<laughs> Ben sekizde nereye gireceğim?
sekizde orada bir tur daha durabilirsin. dokuzda gidiyor ama. dokuzda gidiyor. dokuzda ne yapabilirsin?
Banyodaki yetmez. Var mı başka çantada falan?
dokuzda görev tamamlayabilirsin. Tam sekize girdik. Orada son turun. Benim de burada son turun. Buraya geçeceğim sonra. Orada bir iki üç tur daha dayanabiliyorum. Eğer sen de bu tarafa gelmeyi başarırsan olacak. Kamerayı
Yanına gelemez miyim?
bir saniye. Kamera şöyle sabit.
Sana sarılmaya, yanımda olmana ihtiyacım var.
Aç ya. Dur. Dur.
Acaba yanına nasıl gelebilir diye. Ay yanına gelmem için zaten bonus hakkı kazanmam lazım.
Bu arada başlangıçtan beri bir kere yere lava basma hakkımız var.
Anne. Yemek hazır bende.
Onu kullanabilirsin.
Yemeğini bekletme.
Ne diyor?
Sadece şimdi buraya basarsam hakkım gidiyor mu?
Hayır. Geri oturana kadar gitmiyor. dokuzuncu dakikaya giriyoruz. Tamam, artık benim yukarı çıkmam lazım.
Şu anda hala Gül'ün yere basma hakkını kullanıyor. Benim daha var bir tur. Hey yavrum hey.
Gelmeyi başardım ama oradan nasıl?
Oğlum bak masaya falan çıkmayın.
Ben halledeceğim ama.
Vallahi düşersiniz
Gül,
Yok ben masaya.
geç.
Gül orada inemezsin daha.
Çek yavrum.
Ama şuna azıcık olduğum sandalyemi kullanmıyorum.
Ve ona girince bonus var. Bonus on saniye ama ona girince.
Onu gir.
on saniyeden sonra eski yerlerine geçmem.
Tamam ben halledebilirim.
O on saniyede yere basabiliyorsun.
on saniyede yere basabilirim.
Ben hem o hakkımı kullanacağım. Benim yere basma hakkım var daha. Ben onu kullanmadım da.
Kapıdan çıkana kadar ağlamayacaksın Hacer. Cihan zaten
Bu da zor duruyorum ha. Bakayım ona giriyoruz.
Ben bir daha geri geldim.
Ona mı girdik?
Gir.
Dik mi?
Evet, onuncu saniyeye kadar istediğin yere geçebiliyorsun.
Abi çekil. Bak beş saniye kaldı.
Git iki saniye. Bir saniye elendin.
Ay. Ne eğlenmesi ya?
Buraya çıkman gerekiyordu.
Ya.
Hadi ben sana yere basma hakkımı sana verdim lan. Şuraya geçebilirsin.
Geldi. Eh.
Ya ben niye sana verdim ya? Ben görev tamamlarsam sana olmuyor bu arada. Kendime görev tamamlayabiliyorum. Ama gülün ya. Üf. Ne güzel eğlenseydim ben şu anda yere basabilecektim. O tarafta hiç yok şu anda. Buradaki bir sonraki tur buradaki son turumuz. <laughs> Bir türlü gel. Onun için görev kazanıp lava aşağılama şeyi kazanacağız. Tamam bu.
on bire de mi gireceğiz?
Bekle. Buradaki son turumuz başladı. Buradaki son turdayız.
Dur ben videoya başlayayım, yeni video.
Git söyleme abi böyle oldu böyle oldu diye. Yerden ama. on ikiye geçen on ikide buradaki son turumuz olacak. on ikiye kadar görev tamamlamam lazım.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber tabii ki de ne oynuyoruz? Yerde lav var.
Bakın.
Ee, sen ters kamera mı?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Sen bizi merak
Sen ters kamera mı?
Böyle olursa ne olur? İkisi de birbirini çekiyor. <laughs>
Başımın çaresini
Dakika on ikiye az kaldı.
Birkaç tane eşya getirdim. Onu aldım haberin olsun. Sana
on ikiye girince ya eğleneceğiz ya da ben senden ya yere basma hakkımı alacağım.
Çıkacağım zaten.
Yere basma hakkımı alırsam sen direkt eğleniyorsun.
Şey yaparlar. Benim aklım almıyor. Bunlar nasıl
Şimdi bir görev tamamlayacağım.
insanlar bunlar?
on ikiye girdik. Bunun otuzuncu telefonumu oraya atarsam yere ha, şey kılıfımı atayım ya da kılıf da olur.